Nasıl olmuş Eslemciğim?
Anne enfes olmuş.
Afiyet olsun. Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir kurabiye yapacağım ve çikolatalı. Çocuklarımız bu kurabiyeyi kapış kapış kapacak. Kurabiyemiz için yoğurma kabımızı alalım. Elimizde yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağımızı yoğurma kabımıza koyalım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. üç yemek kaşığı pudra şekerimizi ilave edelim. üç yemek kaşığı nişastamızı da ilave edelim. Ve güzelce karıştıralım. Kurabiyemizin yağsını, şekerini karıştırdık. Üzerine bir çay bardağından iki parmak eksik Hindistan cevizimizi ilave ediyorum. Üzerine kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Toplam bu ölçüler için üç üç buçuk su bardağı un kullanacağım. Siz de kontrollü ekleyin. İkinci su bardağı unumuzu da ekliyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Üçüncü su bardağı unumuzu da ilave ediyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Bu kurabiyeyi yediğinizde bağımlısı olacaksınız. Bizim evdekiler çok seviyor. Kurabiyemizden yuvarlak parçalar alalım ve elimizle şu şekilde yuvarlayalım ve yassılaştıralım.
Şu şekilde bir bardak yardım ile çizikler atıp kenarını şu şekilde birleştiriyoruz. Kurabiyemiz bu şekilde. Deniz kabuğu kurabiyeleri. Tekrar elimizde bir tane parça koparalım ve elimizde şu şekilde yuvarlayalım ve elimize bastırıp yassılaştıralım. Bir bardak yardımı ile şu şekilde üzerine çizikler atalım. Kurabiyemiz bu şekilde. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda on beş yirmi dakika fırına veriyoruz. Pastamızın çikolatası için benmari usulü elimizde yüz seksen gram sütlü çikolatamızı bir kabımıza şu şekilde kıralım. Bu şekilde çikolatamızı sıcak su koyup altına kaynatmaya bırakalım. Karıştırmayı unutmayın. Karıştırarak çikolatamızı eriteceğiz.
Üzerine dilerseniz Antep fıstığı serpebilirsiniz. Kurabiyelerimizi önce çikolataya, daha sonra tepsimize alalım. Kurabiyelerimizi önce çikolataya batırıyoruz. Kurabiyelerimizi çikolataya batırıp tepsimize koyuyoruz. Bu şekilde bir kısmını çikolataya batıralım. Harika bir kurabiye oluyor. Üzerine Antep fıstığımızı da serpip servis edebiliriz. Kurabiyelerimizi biraz dolapta dinlendirdikten sonra çikolatası da kurudu ve harika bir kurabiye oldu. Gerçekten yapın ve bisküvi lezzeti, böyle bebe bisküvileri var ya, onlar gibi oldu. Ben çok bayıldım. Hatta kızım da çok bayıldı. Anne enfes olmuş diyor. Ben şimdi tabağıma bu şekilde kurabiyelerimi diziyorum. Mutlaka sizler de gelen misafirlerinize, çocuklarınıza yapın. Çocuklar bu lezzete bayılıyor, bayılacaklar da. Kurabiyelerimin iç kısmını sizler için de göstereyim ve elinizde şöyle yaptığınız an dağılıyor. Un gibi dağılan bir kurabiye. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Gets kick.